Herkese merhaba, hoş geldiniz. Bugün Asus TUF temizleyeceğim. FX506HC-HN011-Gaming. Eldivenlerimizi hemen takalım. Şöyle bir durumuna bakalım. Klavye çok pis durumda. Burada el izleri falan filan var, yağları var. Ekran çok pis. Klavye biraz buraya iz yapmış. Bu kötü bir tasarım. Yani bunu biraz daha aşağıda yapabilirlerdi. Fakat şöyle bir şey var. Cihaz ısınınca klavye, yani plastik parça olduğu için burası ne yazık ki yukarı doğru kayıyor. Cihaz kötü durumda. 2 senelik bir cihazmış. 2 senelik olmasına rağmen biraz pis. Bakalım içi nasılmış. Hemen söküyorum. Vidaların yerlerini bilmiyorsanız, uzunluklarını falan bilmiyorsanız siz böyle bir şey yapmayın. Siz böyle ayrı ayrı koyun. Ben bunu çok söktüğüm için, yani her laptopu çok söktüğüm için biliyorum ne olduğunu, neyin nerede olduğunu biliyorum. Ben bu şekilde koyuyorum. Ama genel olarak sadece şuralar bunlarda kısa. Zaten bir tanesi çıkmıyor. Burada altında bir tane tutangacı var. İşte bu kasayı ilk buradan çıkartabilirsiniz diye yapmışlar bunu. Gerisinin hepsi aynı ölçüde diyeceğim. Aynı ölçüde değil. Şu iki tanesi uzun. Buraların hepsi kısa. Ya kısa dedim, orta seviye. Şunların iki tanesi uzun. Şuradan bir tane kasa boşluğu oluşturmuş. Bu vida onun için burada var, yani çıkmıyor. Şöyle. Bu kadar açmanız yetiyor zaten. Sonra kasayı tutup şöyle çıkar. Şimdi arkası tozlu. Gözükmese de kamerada gözüküyor mu bilmiyorum ama şöyle yaparsam evet, tozlu. İçine bakıyorum, fanlar tıkanmış. Sağda solda tozlar var. Şuradaki blok tıkanmış. Buradaki blok çok fazla kötü değil. Şuralar, hemen bataryamızın bağlantısını sökelim. Bakalım, bilgisayar genel olarak temiz gözüküyor. Bir tane cımbız yardımıyla şunları hafiften söküyoruz. Tamam. Şöyle üstündeyken hafiften tozunu alayım. Şuraların tozunu alalım. Tamam. Şunu bir üfleteyim. Şunu da dışarıda temizleyeyim, üfleteyim. Hemen geliyorum. İşte böyle içeri gir çık gir çık. Klima da açık. Hasta oldum arkadaşlar. Daha 2 gün önce hastanedeydim. Serum yedim, anca ayağa kalktım. Ama yapabildiğim bir şey yok ya, ne yapayım. Hop geldim. Bu arada bu temizlik yaklaşık 1,5-2 saat falan sürüyor. Eğer kalabalıksa, müşteri varsa daha çok sürebiliyor tabii ki. 4 saate kadar falan çıkabiliyor. Bilginiz olsun. Yani şehir dışından falan gelirseniz gün içerisinde hallolabilir. Tabii ki iş yoğunluğuna bağlı bir şey. Şu an temizlendiği gibi gözüküyor ama tozlar içeri dolmuş olabilir. Sökeceğiz, bakacağız. Bazı cihazlarda garanti kapsamı dışına çıkmıyor bu temizlik. Asus'ta mesela şu bant var ama yani Asus'ta çıkmıyor. Ben öyle biliyorum. Dell'de çıkmıyor. MSI'da çıkmıyor. Casper'da çıkıyor. Casper'da çıkıyor. Garanti kapsamı bozuluyor yani. Monster'da bozulmuyor. Monster zaten ücretsiz yapıyor. İlla bana göndermenize gerek yok. Aklıma gelen cihazlar şu an bunlar.
Sıvı metal kullanmamışlar. Termal macun kullanmışlar. İyi, fanların içerisinde toz gitmemiş, üflemişiz diyeceğim. Şurada var. Hop. Nereye gidiyorsun? Buraya gel ya. Bunu kaldıralım kenara. Bunu temizleyelim. Şu alttaki sürekli pisleniyor. Pislenmesin diye altına bir bez koyalım. Oha, termal macun kurumuş. Fena kurumuş hem de. Çıkmıyor. Çıkmıyorsa zorlamayacağız. Tinerle çözülür. Şimdi ilk önce bununla değil de şununla yapalım. Şöyle bir sürelim. O çözülsün. Bir müşteri camdan baktı, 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 baktı. İçeri girir gibi yaptı ama girmedi. Termal macun bakımını çok geç yaparsanız böyle iz yapıyor işte arkadaşlar. Yani bu ısınma sonucu olan bir şey. Termal macun böyle iz yaptırıyor. Bu güzel bir şey değil. Çok ince bir zımparanız varsa zımparalayabilirsiniz. Bu kesinlikle zarar vermez. Zarar veren diyenlere selam olsun. Ya nasıl bir zarar verebilir ki zaten? Termal macun bütün boşlukları kapatmak için var zaten. Amacı bu. Ha, bunu da yapmak zorunda değilsiniz ama <clears throat> gerçekten 1-2 derece falan fark ediyor. Söyleyeyim. Çok da bastırmadan yapıyorsunuz. Maksat eski kıvamına geri dönsün. Hep bir yönde yaparsınız. Böyle böyle falan değil. Hep bir yön. Yukarı aşağı. Çok bastırmadan. Bu yeterli. Ekran kartı tarafına da yapalım. Gördüğünüz gibi burası olmuyor. Termal macun içine girmiş. Resmen kaynamış orada. Şurada çizgiler var ya. Oralarda. Yalnız burada çizgi olmaması lazım. Bu ne bu? Termal macun kaynamış ve buralara leke yapmış. Yani iyi ki zımparaladık. Aynı şekilde bu tarafa da aynı şeyi yapmış. Ve şurada bir iz var. Kamerada gösterebiliyor muyum bakayım. Ya burayı yakmış resmen. Ve ben şuradaki termal macun izlerini yaklaşık 20 dakikadır temizlemeye çalışıyorum. Yani şuradan da belli oluyor. Bakın şuralar var ya, buraları temizleyemiyorum zaten. Çünkü zarar vereceğim. Yani geç bakım yaptırırsanız bu şekilde şeyler olabilir. Peki buradaki çizik bir sıkıntı yaratır mı? Çok yaratacağını zannetmiyorum. Dediğim gibi termal macun o boşluğu zaten kapatacak. Devam edelim. Biraz kötü kullanılmış yani kısacası. Fanları yerinden çıkartmadım. Çıkartayım. Fanların altında neler var onu görelim. Fanların altında ufak tozlar var. Yerine takıyorum. Buradaki vidalara dikkat edelim. Çok fazla sıkmayalım. Burada bir tane M2 girişimiz var. Altında da Wi-Fi kartımız var. İlginç bir konumlandırma olmuş. Wi-Fi kartı ısınıyor. M2 ısınıyor. Garip bir konumlandırma olmuş. Yani burada da M2 girişi var. Niye buraya takmadı bilmiyorum. Chipset soğutucumuz var. Bunlara genellikle bakım yapmanıza gerek yok. 10-15 sene falan dayanabiliyor. İçinde pet var zaten. Bunu da sökelim. İki tane RAM'imiz var. Kaç GB'mış? Ya Kingston üzerinde de var ya, bir şey okumak çok zor ya. Yine video bölündü. Kusura bakmayın. Siz bunu fark etmiyorsunuz ama sürekli müşteri giriyor. Özür dilerim. Şimdi şuna da bitirelim. Fan kablolarımızı takalım. Unutmayalım. Hep unutuyorum çünkü.
Hani demiştim ya 1 saat 1,5 saat sürüyor. Şu an 2-2,5 saat oldu galiba. Termal macunu saydam bir şekilde sürüyorum. Fazlasını sürmek her zaman söylüyorum, hiçbir yararı yok. Yanlara taşıyacaktır. Temizlemiş olduğum bloğu da yerini takıyorum. Sonra da sırayla vidalarımızı geri takalım. Şu an her şey bitti mi? Şimdi şu okey, bu okey, şunlar okey. Her şeyin vidası sıkıldı. Buralar tamam. Tamam. Şimdi geldik kasayı montaj yaptıktan sonra kasanın dış temizliğine. Neydi? İki tane uzun vidamız vardı. Hemen onları takalım. Karışmasın. Arkada iki tane uzun vidamız var. Onu takıyorum. Çok fazla sıkmıyorum. Menteşe yerleri çok hassas laptopların. Hele böyle ısınan bir laptop için kesinlikle yani fazla sıkmayın. Gördüğünüz gibi iki tane uzun vidayı taktım. Gerisi orta boy. Orta boyları sıkıyorum. Menteşe kısmına çok fazla abanmayın yani bu kısımlara. Şuradaki iki tanesine. Touchpad kısımlarını yani şuralarını, touchpad kısımlarını orayı da fazla sıkmayın. Tatlı sıkın yani mesela bakın şöyle. Şu an sıkıldı. Bitti bu kadar. Fazla sıkarsanız touchpad'iniz havada kalabilir veya basmayabilir. Bazı laptoplarda öyle problemler oluyor. Küçükler buraya. Buradaki vidamız da zaten burada duruyor. Onu da sıktım. Şöyle buradan da şimdi şöyle bir temizliğini yapalım. Şurayı bir temizleyelim. Var mı bir şey? Var. Burayı temizleyelim. Bu arada bir şey sipariş ettim. Şöyle göğüse takılmalık bir şey var. Onu alacağım. Telefonu göğsüme takacağım. Hani o şekilde temizlik falan yapacağım. Daha hoş bir görüntü olur diye düşünüyorum. Kararı siz verirsiniz. Şimdi burası çok pis. Burayı göstermem lazım. Klavyedeki bütün tozlar zaten ekrana gelmiş. Ve klavyeye çok pis gözüküyor. Çok pis. Yani gerçekten çok pis. Bütün el kiri, yağı falan hepsi burada. Şimdi temizleyeceğiz bunu da. İlk önce monitörümüzü temizleyelim. Sadece kuru bezle şöyle bir üstünden geçiyorum. Sonra fırçayla yanlarını temizliyorum. Hiçbir şekilde bastırmadan yapıyorsunuz. Yine çok amaçlı ıslak mendilimizi, yüzey temizleyicisi midir ne zıkkımdır işte onu bastırmadan, kenarlara çok fazla girmeden temizliyoruz. Bunu iki kere yapacağız büyük ihtimalle. Bunu da çok fazla bastırmıyoruz. Yani ekrana çok fazla bastırmıyoruz. Çok nazik davranıyoruz. Şu izler klavye izleri. Bunu temizleyemezsiniz. Yapabilecek de bir şey yok. O yüzden bırakıyorum burayı. Gayet temizlendi. Şimdi en son klavyeyi bununla temizlememin sebebi artık ıslaklığı tamamen gitmesi. Çok az ıslaklık kaldı. Şimdi şöyle yavaş yavaş, çok fazla bastırmadan, çünkü içine sıvı girmesini istemiyoruz. Sıvı girerse sıkıntı. Büyük sıkıntı. Ya bu da çok pis ya.
Yine video bölündü. Tabii siz bunu fark etmiyorsunuz. Evet, son temizliğimizi de yaptık. Klavye de temizlendi. Şimdi böyle bir durumda bataryayı çıkarttınız ya. Bataryayı çıkarttıktan sonra tuşa bastınız ama bilgisayar açılmadı. 1-1,5 dakika açılmayabilir. Bunun sebebi de BIOS'un sıfırlanması. Cihazı ilk aldığınız zamana geri döner. Bu Windows sıfırlanmaz. Sadece BIOS sıfırlanır. Bilginiz olsun. Ve herhangi bir sorun teşkil etmiyor. Sadece beklemeniz gerekiyor. O zaman gidip de tekrar tuşa basıp tuşa basıp yaparsanız BIOS'u çökeltebilirsiniz. Dikkatli olun. Böyle bir şeyler yapmayın. Yakından göstereyim size. İşte böyle temizlendi. Elimden geldiğince temizlemeye çalıştım. Gayet güzel oldu diye düşünüyorum. O zaman bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Ha bu arada herkese iyi bayramlar. Sıradaki laptopumuz neymiş? HP Omen. Oo.